Herkese merhaba. T R yedi yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz. Nöbetçi Editör'de her salı olduğu gibi e, birlikteyiz. bir Mart Salı gününün gündemine bakacağız. Malum bütün dünyanın gündemi Ukrayna'daki savaş, Rusların işgali, e, Erdoğan'a göre de kriz ya da askeri operasyon. Bununla ilgili ayrıntılara bakacağız. Onunla başlıyoruz. Ama çok da önemli, çok önemli haberlerimiz de var. Zelenski bugün Avrupa Parlamentosu'na konuştu. Çok büyük desteğin olduğu salonda herkesin dakikalarca ayakta alkışladığı bir konuşma yaptı Zelenski. Milletvekilleri ellerinde Ukrayna bayraklarıyla dinlediler. Zelenski bir kez daha Avrupa Birliği'ne girme konusunda Ukrayna'nın talebini yeniledi. Hatta bir dilekçe imzalayarak başvuruda bulundu. Biz Avrupa'yız, bize sahip çıkın, Avrupalı olduğunuzu gösterin dedi. Onun dışında ışık karanlığı yenecek dedi. Özgürlüğümüz için direniyoruz dedi. Çocukların öldüğünden bahsetti. Putin'in bunun bir askeri operasyon olduğunu, ancak bu nasıl askeri operasyon? Çocuklar ölüyor. Dün on altı çocuk öldü dedi. Duygusal bir konuşmaydı. Yine e, tişörtlü, e, o daha önceki ekrana geldiği görüntülerden e, şu an ekranda verebiliriz aslında konuşmasından kısa bir parça e, da dinleyebiliriz. Konuşmasında şu an ekrana gelecek. Evet. Böyleydi.
Дуже дякую.
Video konferans e, yoluyla katıldı.
Шановні присутні, ви знаєте, я а, останні дні не знаю, як правильно всіх вітати, тому що
Evet, Ukrayna dilinden simultane tercüme yapacağımı düşündü değerli arkadaşlar. Daha sonra bir yumruk işaretiyle konuşmasını bitirdi. Dediğim gibi zaten bu propaganda savaşında Ukrayna çok önde. Batı'nın desteğini, A B ülkelerinin desteğini, Amerika'nın desteğini zaten arkasındaydı. E, Salonda da bu hava vardı. Bütün A B yetkilileri, bürokratları tam kadro salondaydı. Zaten A B yetkililerin Ukrayna'ya daha önce olmadığı destekle açıklamışlardı. Genelde hep kaygı bildiren, işleri çok yavaşlanan A B'liler bu sefer barajı öne kurma adına Ukrayna'ya biri ardına destekler veriyorlar. Askeri uçak desteği en sürprizlerinden bir tanesiydi. Daha önce tarafsız kalan İsveç dahi Ukrayna yollayacağı askeri mühimmatları e, açıklamıştı. Diğer ülkeler de desteklerini açıklıyorlar. Bugün aynı zamanda Avrupa Birliği yirmi altı kişiye daha Rusya'da e, Rus yirmi altı kişiye daha yaptırım uygulayacağını açıkladı. Bunun arasında iş adamları var, bürokratlar var. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde B M'de görev yapan on iki Rus diplomatın aslında casus olarak görev yaptığı iddiasıyla sınır dışı edileceğini açıkladı. Bugün e, işgalde üzücü gelişmeler oldu. E, sosyal medyada çok dolaşan bir e, görüntü var. Harkiv'de e, belediye binası vuruldu. Aynı zamanda orası bir meydan. on kişi hayatını kaybetti. Sosyal medyada bu görüntü çok e, fazla dolaşıyor. Yine e, biliyorsunuz uydu görüntüleriyle Rusların hareketlerini takip eden şirketler var. Zaman zaman onların da e, aldığı, çektikleri videolar e, halkla paylaşılıyor. altmış dört kilometrelik bir Rus konvoyunun Kiev'e doğru hareket ettiği çok uzun bir konvoy. Her türlü askeri aracın olduğu bir konvoy e, Kiev'e doğru hareket ediyor. Ruslar, e, işler Rusların istediği gibi gitmiyor. Çok daha erken Ukrayna'nın silahı teslim yapacağı, çekileceği, hatta Kiev'de bir iktidar değişikliği planlandı. Ancak bunun gerçekleşmemiş olması, direnişin umduklarından çok daha e, güçlü olması e, Rusları daha fazla askeri yığınak yapmaya sevk ediyor ve daha agresif hale getiriyor. Daha önce e, sivil hedeflerin vurulması çok söz konusu değil ama artık e, birbiri ardına ateşlenen füzeleri görüyoruz. Tabii bu savaş ortamında çok fazla propaganda, her iki tarafın çok fazla propaganda haberleri var. O yüzden teyitli bilgilerle e, ilerlemek lazım. Her iki tarafta zaman zaman teyitle olmayan ya da oluşturulmuş, masa başı hazırlanmış haberlere yönelebiliyorlar. O yüzden bu işgalle alakalı haberleri takip ederken dikkatli olmak lazım. Rus cephesi Dışişleri Bakanı Lavrov bugün e, Cenevre'de düzenlenen silahsızlanma konferansına video konferansla katıldı. A B ülkelerin katılmasına izin vermediğini söyleyerek bir şikayet sistemle başladı. Lavrov konuşurken birçok A B ülkesinin yetkililerinin salonu terk ettiği görüldü. Lavrov, NATO'nun genişlemesini, o Rus politikasını anlattı. NATO'nun genişlemesine karşı olduklarını, eski S S C B Cumhuriyetlerinin askeri altyapıları kabul etmeyeceklerini açıkladı. Avrupa'da bulunan nükleer silahların Amerika'ya geri dönmesi gerektiğini ancak bunun gerçekleşmediğini söyledi. Yine Ukrayna özelinde işte o bölgedeki Rusların yoğun oldukları Donetsk ve Luhansk bölgesindeki yapılan Ukrayna'nın yaptığı baskıları e, anlattı. Rusçanın yasaklandığını söyledi. E, Bunlarla alakalı olarak bir Almanca bir İngilizce yasaklansa ne tepki verirdiniz? O tepkiyi vermeniz lazımdı ama hiçbirini yapmadınız dedi. E, ama şu var, e, Lavrov'un elini zayıflatan bir şey, Ruslar o bölgede kalmadı. Sadece Rusların yoğun olduğu Donbas bölgesi vardı. O Donbas bölgesinde kalmadılar. İddia ettikleri yerlere sıkıntıların olduğu, insan hakları ihlallerinin olduğunu söyledikleri, Rus ki vatandaşlık vermişlerdi biliyorsunuz. Rusların kötü muamele kaldıkları yerlerin çok ötesine geçtiler. Hani sadece o bölgede kalmadıkları için bütün ülke işgalini meşru gösterme adına çok anlamı olan şeyler bunlar değil. Daha önce Putin bu iki ülkenin bağımsızlığını açıkladığında ve Rus askerlerini resmi olarak, zaten uzun süredir orada Rus askerleri vardı ama resmi olarak askerlerin gittiği zaman da kriz bu boyutlarda değildi. Ama ne zaman bütün Ukrayna işgali başladı, o zaman Batı'nın tavrı da değişti. Yoksa Batı satın aldığı senaryoda o Rusların, Rusların yoğun olduğu bölgede Rusya'nın varlığını bir şekilde kabul edip aynen Kırım'da olduğu gibi bir fiili durumu zaman içerisinde kabul edebilirliği söz konusuydu ama e, Putin durmadı. Putin topyekün ülkeyi işgaline e, kalktı. Lavrov yine neonazilerin, milliyetçilerin Ukrayna iktidar olduğu gibi o Rus tezlerini tekrar etti. Şimdi e, doğal olarak işgalci bir güç olduğu için Rusya'ya bütün dünyada tepki var. Rusya neredeyse algıda Kuzey Kore'den çok daha kötü bir durumda. Bununla alakalı olarak çok değişik haberler de gelmeye başlıyor. Mesela bugün Münih'ten bir haber geldi. Senfoni Orkestrası'nda bir şefin savaşı kınaması talebi oldu ve kendisine verilen sürede savaşı tanıma, kınamadığı için görevinden alındığı açıklandı. Bir kere hani hiç kimse görüşlerini açıklamaya zorlanamaz gibi evrensel bir ilke var. Bu tür şeyler Rusların vatandaşları direkt yönelik aslında doğru tepkiler değil. Bu bir Rusya fobiye, Rus fobiye doğru götürüyor. Devlet başkadır, devlet politikası başkadır, vatandaşlar başkadır. Ama e, görüyoruz ki Batı'da yaşayan Rusları e, zor günler bekliyor. Bunu e, bilhassa yapıyorlar. Özellikle halkın e, Putin'den yana şikayet etmesi, oradaki direnci kılma adına, e, Putin'deki halk desteğinin azalması adına işte futbol takımlarını ihraç ediyorlar, iş adamlarına dokunuyorlar, şirketlere dokunuyorlar. Batı bir şekilde de böyle e, Rusya'yı cezalandırıyor. Ama tabii burada bir ince çizgi var. Suça bulaşanlar e, ya da oligarklar, Putin'in çevresi, devletle hareket eden, hükümetle hareket edenler ayrı. E, bu tür e, sanatçıları kadar yönelmesi tehlikeli bir gidişat. Savaşı kınıyorum dese ülkesine dönemeyecek, kınamıyorum diyor, işinden oldu. İnsanlar devletler arasında kalıyorlar. E, Ruslara yaptırımlar devam ediyor. Bununla ilgili sık sık haberler geliyor. Bu yayınımıza kadar alanlar bunlardı ama T R yedi yirmi dört web sayfasını takip ederseniz savaşla ilgili anlık bilgileri güncelliyor arkadaşlar. Aynı zamanda Kiev'den de canlı bilgileri an ve an aktarıyorlar. Ee, Türkiye'de gündem bugün malum e, salı e, grup toplantıları vardı. Dün muhalefetin altı partisi bir araya gelmişti. Bir mutabakat imzalanmıştı. Bugün e, gündemlerinde o vardı. Bugün o partilerden Kılıçdaroğlu e, grup toplantısı yaptı. E, gündeminde güvenlik zirvesi vardı. Erdoğan Afrika dönüşü biliyorsunuz dünya kıyamet yeri iken Afrika'ya gitmişti. Daha sonra kesmek zorunda kalmış. Bir kere gitmesi hataydı ama e, döndü. O dönmesinde çok dünya lideri olaya müdahale ediyor e, gibi aktardılar. Geldiğinde bir güvenlik zirvesi düzenledi. Kılıçdaroğlu bu zirveyi eleştirdi. MİT Başkanı, Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı var. A K P Sözcüsü, A K P Başkan Vekili gibi kişiler var. Bunlar ne arıyorlar? Böyle zirve mi olur? Zirve Milli Güvenlik Kurulu toplanır. Zirve budur dedi. Bunu eleştirdi. Ee, şimdi A K P Sözcüsü'nün, A K P Grup Başkan Vekilinin katılması tamam da şimdi Cumhurbaşkanı zaten A K P'nin genel başkanı. Yani zaten dün mutabakat metninde de anlatılan sıkıntılar var. Yoksa hani iş buraya kadar düşmüş değil. Ömer Çelik malum parti sözcüsü ama konuşurken devlet adına konuşuyor. Kılıçdaroğlu bunu da eleştirdi. Sen kimsin kardeşim dedi.
Yani buraları açtık artık. Yani <laughs> adam parti genel başkanı, cumhurbaşkanı, her şey. Bu parti devleti kısım tamamlandı. Yani mutabakata bağlı kalıp bunu değiştirmeleri lazım. Evet, doğru bir tespit ama çok geç bir tespit. Kılıçdaroğlu konuşmasında hakimlere de seslendi. Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarını tanımayan hakimleri tutup kulağından atacağız dedi. Biliyorsunuz Kılıçdaroğlu'nun bir süredir bürokratlara seslenişi var. Kendileri kazanım elde ettiklerini, yani geri dönüşler aldıklarını, bürokrasi de bunun karşılığı olduğunu söylemişlerdi. Kılıçdaroğlu'nun isterseniz hakimlere seslendiği kısmı beraber dinleyelim.
Adalet istiyoruz. Adaletin olmadığı yerde ekmek yoktur, iş yoktur, aş yoktur. Adaletin olmadığı yerde hakkınızı arayamazsınız. O nedenle öyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı, Anayasa Mahkemesi kararı ben uygulamıyorum diyen hakimin kulağından tutacağız. Kimse kusura bakmasın, kapının önüne koyacağız. O hakim hakim değildir. Bunu yapacağız. Adalet kendi içinde yolunu yürür. Adalet. Eyvallah adalet. Ben adalete uymam. O zaman sen hakim değilsin kardeşim. O makamda duramazsın. Hakim hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatine göre karar verir. Hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatine göre. Yani kanuna göre değil. Dünyanın bütün demokrasilerinde böyledir. Oturur en son vicdani kanaatini dinler.
Tabii e, AİHM vurgusu oldukça önemli. E, Türkiye'de yargının nasıl siyasallaştığını biliyoruz. AİHM vurgusu çok önemli. E, bu hakimlerin güvenilmez olduğu, kendi vicdanlarına göre değil de e, iktidar partisine göre karar verdiklerini bu kadar güzel ifade ettikten sonra insanlara işte mahkemede beraat etmişler falan diye e, tanımlar, şartlar getirmenin ne kadar yanlış olduğunu aslında kendisi tekzip ediyor. O yüzden özellikle K H K zulmünde insanların mahkemeden beraat al gel ya da hakkında soruşturma açılmamış vesaire gibi şartlar koymalarında ne kadar anlamsız olduğunu da kendisi söylüyor. Dileriz parti politikalarında yansır bu durum. Kılıçdaroğlu bugün ilginç bir şey daha söyledi. Yurt dışı seçim bölgeleri oluşturacağız dedi. Vatandaşlara dedi ki siz oy kullanabiliyorsunuz yurt dışından ama milletvekili seçilemiyorsunuz. Malum yurt dışından milletvekili olmak isteyenler Türkiye'de bulundukları kütüklere göre aday oluyordu ya da istedikleri yerde oluyordu. Ama e, yurt dışından da milletvekili adayı olabilecekmiş. Yani e, İsveç milletvekili Ali, Almanya milletvekili şu diye e, kavramlarla tanışabiliriz. Kılıçdaroğlu'nun söylediği anayasa buna e, izin verebiliyor mu? Yurt dışı anlaşmalar buna izin veriyor mu? E, çok emin değilim. Ama Kılıçdaroğlu'nun vaatlerinden bir tanesi de buydu. Bugün e, bir diğer grup toplantısı H D P'nindi. Eş Başkan Pervin Buldan kürsüdeydi. Kadın parlament kadın bileşenlerin olduğu kalabalık bir toplantıydı. Malum sekiz Mart Kadınlar Günü'ne yönelik çalışmalar çerçevesinde kadınlarla bir araya geldi Pervin Buldan ve konuşmasının çok uzun bir kısmını kadın haklarına ve mağdurlara e, ayırdı. Onları isim isim zikretti. E, savaşla alakalı olarak da hem e, Ukrayna'nın işgaline karşı olduklarını hem de NATO'ya karşı olduklarını, bu iki güç arasında hegemonya savaşı olduğunu söyledi. Bu zaten H D P bununla alakalı bir bildiri yayınlamıştı. Onu e, bir nevi tekrar etti. Malum H D P'liler e, geçen Perşembe mecliste yaptıkları konuşmalarda yine Pervin Buldan çizgisinde hem Rusya'yı hem de NATO'yu eşit olarak e, eleştirdiler. Dikkatli bir dil kullanıyorlar. Çünkü o bölgeler Luhansk olsun, Donetsk olsun, oralarda e, malum self-determinasyon, kendi kendilerine yönetme hakkı olmalı, bağımsız olma hakkına dikkatli konuşuyorlar. Türkiye'nin de benzer bir e, pozisyonda olabileceği, malum Kuzey Irak'ta, Suriye'nin kuzeyinde ve Türkiye'de otonom yapılarla alakalı H D P'nin görüşleri malum. O yüzden o politikalarına halel getirecek şeyler söylememe konusunda dikkatliler. Ama e, baktığımız zaman işgale karşılar ama çok dikkatli bir dil kullanıyorlar. Hem Ukrayna'yı ve NATO kanadını hem de Rusya'yı eşit sorumlu tutan bir çizgideler. E, Pervin Buldan'ın grup toplantısı böyleydi ama e, Pervin Buldan'ın grup toplantısına e, bakarken bir röportajına denk geldim. Mezopotamya Haber Ajansı'na konuşmuş Pervin Buldan. Şimdi ekrana getirebilirsek e, Pervin Buldan diyor ki e, parlamento seçimleri Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden daha önemli. E, bu ifadeyi görünce e, hem çok şaşırdım hem de sizlerle paylaşmak istedim. E, Türkiye sistem değişti. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik. Cumhurbaşkanı bir gece yarısı her türlü kararı çıkartabilir. Resmi gazetede yayınlayabilir. Yani ülkeyi yönetme sadece kağıt ve mürekkeple oluşuyor. O yüzden Cumhurbaşkanlığı çok önemli bir konuma getirildi. Parlamentonun hiçbir fonksiyonu yok. Evet, parlamentodasınız <laughs> yani bir şey yapabiliyor musunuz sanki? Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı seçimleri çok önemli. Çünkü öyle bir sistem kuruldu ki her şey bir adamın yetkisine verildi. O yüzden o iş çözülmezse, o kilit çözülmezse parlamentoda bütün çoğunluğu alsan olur. En fazla seçimleri tekrar yenilebilirsin. Karar getirsen Cumhurbaşkanı reddedecek, bir daha reddedecek. Her şeyi referanduma mı getireceksin? Anayasa Mahkemesi'nin nasıl teşekkül ettiği belli. O yüzden H D P Genel Başkan, eş başkanının bu olaya böyle bakması gerçekten beni endişelendirdi. Dileriz sadece o anlık bir düşüncesidir. Bugün aslında hep haberlerde aksettirdiğimiz bir lider daha vardı. O nerede diye soruyorsanız M H P bugünkü grup toplantısını erteledi. Sebebi de savaşmış. Yani e, Yani savaşmaya mı gittiniz? Ülkede seferberlik ilan edildi de görev yerlerinize mi gittiniz? Yani Rusya ile Ukrayna arasında savaş varsa, çatışma varsa esas şimdi konuşma lazım. Çok enteresan. M H P'den yapılan açıklamada bu savaş gerekçe gösterilerek grup toplantısı iptal edilmiş. Bahçeli konuşmadan da güldürdü bizi. Bugünün önemli bir haberi var. Esas başlığa da taşıdığımız haberi geldi sıra. Şimdi size onunla paylaşacağım. İlker Aycı, kendisini Türk Hava Yolları'ndan tanırsınız. Şimdi fotoğrafı ekrana gelince isminden çıkaramadıysanız yüzünden çıkaracaksınız. İşte bu şahıs. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı'ydı. yirmi altı Ocak'ta görevi bıraktı. Affını mı istedi, kovuldu mu, kendisi mi gitti? Malum o Kazakistan olaylarında eşiyle beraber Kazakistan'da tatildeydi. Daha sonra sadece kendisinin ve eşinin e, kurtarılarak Türkiye'ye getirilmesi üzerine çok tepkiler yaşanmıştı. Daha sonra e, Ahmet Hakan'ın programına konuk oldu. Uzun uzun olayları anlattı. E, böyle bir şeye mecbur kalındı. Daha sonra diğer personeli kurtarmak için kendisinin de gittiğini söylese de e, bir de o kar döneminde yaşananlar vesaire derken herhalde Erdoğan'la arası da açık olacak ki e, İlker Aycı görevi bıraktı. Görevi bırakmasından çok kısa bir süre sonra şöyle bir haber ajansları düştü. Hindistan Hava Yolları, Indian Air, Hindistan'ın milli hava yolu, İlker Aycı'yı C E O olarak göreve başlatacağına dair, hatta Nisan'da göreve başlayacaktı. Böyle bir haber düştü. Herkes çok şaşırdı. Türk Hava Yolları'nın göreve bırakmasından çok kısa bir süre sonra büyük bir hava yolunun başına geçecekti. Ama işler İlker Aycı'nın düşündüğü gibi gitmedi. Şimdi İlker Aycı açıklanınca Hindistan Hava Yolu Tata grubuna ait, şu dünyanın en çirkin araçlarını üreten bir grup var biliyorsunuz. Devasa bir grup, Tata Grup. Onlar bir açıklama yaptılar. İlker Aycı'yı C E O olarak atadık deyince bütün Hintli gazeteciler ya kim bu adam deyip bir Google search yaptılar. Google search yapınca da hakkında yapılan İngilizce haberlere denk geldi. Abdullah Bozkurt imzalı Nordic Monitor haberlerine denk geldi. Yani birazcık Nordic Monitor'un reklamını yapmış olayım. İlker Aycı'nın iki bin on üç yılında Yasin El-Kadı Birleşmiş Milletler listesindeyken, teröre destek veren iş adamları listesindeyken ve yaptırım altındayken Yasin El-Kadı'yla olan konuşmaları, Yasin El-Kadı'ya o zaman İlker Aycı bu Türkiye Yatırım Destek Ajansı vardı, onun başındaydı. O Yasin El-Kadı ile olan konuşmaları, onlara yaptıkları güzellikler, Yasin El-Kadı'nın adamlarıyla olan görüşmelerin hepsinin olduğu e, tapeleri okuyunca ya biz kimi göreve getiriyoruz deyip e, haberler çıkmaya başladı. Ve bunun üzerine Hindistan İçişleri Bakanlığı bir güvenlik soruşturması başlattı. Bu şey olarak da Hindistan'da çalışacak her yabancı için yapmış olduğumuz bir nevi sicil testi, sabıka belgesi gibi bir şey olarak söylediler.
Ve nitekim İlker Aycı bu testten geçemedi. Erdoğan'ın has adamı olması, Erdoğan'a çok yakın olması, e, malum Hindistan'da şu an aşırı milliyetçi bir popülist yönetim devrede, aynı zamanda İslamofobik. E, bunlar hepsi bir araya gelince İlker Aycı'ya e, kapıyı gösterdiler. Daha başlamadan biten bir macerası oldu. E, İlker Aycı kendisi bir açıklama yapmış. Şu şartlarda bu göreve başlamamının e, çok onurlu bir başlangıç olmayacağını falan filan hani hikaye söylemiş. Ama işin aslı bu. E, Hintli gazeteciler bu adamın ismi açıklanınca ya kim bu diye araştırıyorlar. Bununla ilgili haberlere ulaşıp daha sonra Hindistan'da oluşan kamuoyu sonrası İlker Aycı görevine başlamadan e, veda etmek zorunda kaldı. İşte e, haberciliğin, gazeteciliğin e, önemli, ne kadar önemli olduğu, bazı şeyleri kayda geçirmenin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir çalışma. Bir haber yapıyorsunuz, iki yıl önce haber yapılmış ama günü geldiğinde ilgilisi mutlaka o haberi buluyor. O yüzden e, yurt dışında yapılan bu gazetecilik, Erdoğan rejiminin suç ve suç ortaklarının kayda geçmesi çok önemli. O yüzden bu alanda faaliyet gösteren bütün S T K'ların, bütün medya kuruluşunun yaptıkları çok önemli. İleride de böyle olacak. Erdoğan adamları nasıl şu an Putin ve adamlarına yaptırım uyguluyorlar. Yani öbür gün rejim devrildiğinde Erdoğan ve onun suç ortaklarının hepsi aynı bu şekilde muamele görecek. İlker Aycı örnek olsun diğer suç ortaklarına diyelim. Ee, önemli bir e, konuya daha geçelim. Biliyorsunuz askeri öğrenciler e, darbeden <laughs> dolayı, yani on sekiz yaşından küçük, daha atanmamış bile o öğrenciler darbeden dolayı müebbet cezaları ve çok çeşitli cezalara çarptırılmışlardı. Onların karar duruşması bugün ve yarın e, ifadeler alınıyor. üç Mart'ta kararın açıklanması bekleniyor. E, Doktor Gökhan Güneş'in Twitter adresine paylaştığı bir belge var. Çok önemli bir belge. Belki daha önce duymadıysanız bu askeri öğrencilerle alakalı olarak birçok askerden, komutandan çok daha yüksek cezalar aldılar. Hatta çoğuna on sekiz yaşına gelmesi bekleniyor biliyorsunuz. Ama daha önce o Yalova kamptan köprüye getirilen asker öğrencilerle alakalı başka bir dava ilerliyordu. Onunla alakalı olarak şimdi belgede ekranı bile üzerine konuşacağız. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Hava Harp Okulu'nda soru soruyor. sekiz tane soru yollamışlar bu dava çerçevesinde. O sekiz soruya Hava Harp Okulu Tümgeneral'in verdiği cevaplar var burada. Ee, uzun metin Twitter adresinde var e, Sayın Güneş'in, oradan da bakabilirsiniz. Şimdi e, savcılık şunu soruyor. Bir, bu çocukların Yalova'da kamp yapması planlanan bir eğitim miydi? E, mevzuat gereği e, evet e, iki bin on beş bir yıl önceden e, planlanmıştı diyor. Peki diyor bu çocuklar e, böyle e, harekat, tatbikat vesaire gibi şeylere katılırlar mıydı? E, Hava Harp Okulu Komutanı evet diyor. Bu bütün kamplarda her zaman olduğu gibi böyle bir subayı e, hazırlama, canlı tutma, diri tutma, askerlik nosyonu kazandırmak adına gece eğitimleri olur, işte kaldırmalar olur, e, operasyonlar olur. Çok normal bir şey diyor askerlik. E, bunların hepsinin bir yönetmelikte olduğunu söylüyor. Peki e, bunların emirlere karşı gelme gibi bir pozisyonları var mı? Bunu Cumhuriyet Başsavcılığı soruyor. Yine Hava Harp Okulu Tümgeneral, düşünün Kasım iki bin on altı yılında o psikolojide yazılmış cevaba rağmen hayır diyor. İşte askerlik yasası gereği, Türk Silahlı Kuvvetleri askerlik şeyi gereği bu çocukların herhangi bir şekilde sorgulamaları mümkün değil diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Soru cevap soru cevap gidiyor. Yine soruyor savcılık. Bunların yanlarında cep telefonu var mı? Yine komutan cevap veriyor. Hayır, bunlar öğrenci operasyona gittiler. Yanlarında cep telefonu yok. Hani darbeyi duydular duymadılar misali. Çoğu otobüsten dahi inmemiş çocuklara müebbet verdiler biliyorsunuz. Bu sorulara rağmen, yani bu soruların cevaplarına rağmen bu çocuklara ceza verildi. Doktor Güneş'in dediği gibi kıydılar. Gerçekten inanılır gibi değil. Bu cevapları alıp da bu çocuklara nasıl ceza veriyorsunuz? Hiçbir dahilleri olmayan, ya çocuk bunlar askeri öğrenci adı üstünde, herhangi bir subay da değil bunlar. Subay adayı dahi değil. Askeri öğrencilere e, müebbet cezalar verdiler ve ellerindeki bu belgeye rağmen, gerçekten çok tarihi bir belge. Bu belgeye rağmen nasıl ceza alındı? Hayretler içerisinde. Tabii ki düz mantıkla söyleyebiliriz. Ya askeri öğrenci darbe mi yapacak, F on altı mı kullanacak, köprüyü mü kapatacak, tankı mı kullanacak diyebiliriz. Ama neticede hukuk böyle işlemiyor. Hukuk belgeler üzerinden işliyor. Ve bu e, tarihi belgeye rağmen çocuklara ceza verdiler. üç Mart'ta karar alınacak. Adalet e, inşallah tecelli eder ve en kısa sürede sevdiklerine e, kavuşurlar diyoruz. Böyle de bu mağduriyette bir son bulur diyelim. Kemal Kılıçdaroğlu geçen hafta grup toplantısında birçok mağduru sayarken askeri öğrencileri de saymıştı. Ama kendisine muhalif diyen, sözde iktidara karşı olan medya kuruluşları bu haberleri verilirken işte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş falan geldi ve askeri öğrencileri silerek bu haberleri yayınladılar. Hani bunları hiç kimse dile getirmiyor mu diyorsunuz? Dile getiren var, işte ana muhalefet lideri dile getiriyor ama buna rağmen sözde muhalif medya buraları sansürlüyor. O yüzden bu çocuklar çok sahipsiz. Onlarla alakalı bu tür bilgiler, haberler çok önemli. E, o yüzden bunu da paylaşmak istedik.
E, ekonomiyle alakalı malum e, Türkiye bir de savaş ortamına girdi. Hani Erdoğan ve hükümeti her şeyi tam düzeltirken bir de savaş çıktı diyecekler ya. İşte onunla alakalı olarak Fitch e, iktidarın başka bir ifade kullanıyor biliyorsunuz. Fitch için piç diyorlardı. E, uyardı. Türk bankalarında döviz çok azaldı. Bu ileride çok büyük soruna sebebiyet verecek. Türkiye'nin yurt dışında borçlanması çok sıkıntılı. Gerçekten Türkiye e, neredeyse faizinin sıfır olduğu dünyada tefeci faiziyle borçlanıyor. Yine Fitch e, tabii bunu bütün yurt dışındaki yabancı uzmanları gönderiyor, yatırımcıları gönderiyor. Türkiye'de enflasyonun kalıcı olduğu, doların yüksekliğinin risk oluşturmaya devam edeceğini açıkladı. Bunlar hiç olumlu tablolar değil. Hele hele şu savaş koşulunu düşünürseniz Türkiye'ye gelen turistlerin neredeyse üçte birini Ruslar ve Ukraynalılar oluşturuyor. Geçen sene en fazla Ruslar, ikinci Almanlar, üçüncü Ukraynalılar gelmişti. Bu turizm gelirlerinden de ciddi bir düşüş olacağını, döviz girdilerinden de ciddi bir düşüş olacağını düşünürsek ortada karamsar bir tabloyla karşı karşıyayız. Son haberimizde bitiriyoruz. Malum Türkiye'de bir gelenektir. Ne zaman kriz olsa, ne zaman bir felaket olsa, şimdi de savaş var. Resmi gazeteyi çok dikkatli takip etmek gerekir. Çünkü o zaman gözden kaçan şeyleri arada bir yönetmelik, bir mevzuat yayınlarlar. Gündemde başka şeyler vardır, pek sıra gelmez. Yine aynısını yapmışlar. Karar şu, diyor ki elektrik ihtiyacını gidermek için, ne kadar masum değil mi? Malum elektrik fiyatları pahalı ya, elektrik ihtiyacını gidermek için eğer maden çalışması olursa ki bu maden sahası da zeytinliğe denk gelirse ki e, bu durumda e, madenci e, buraları işletmeye yapabilir. Daha sonra rehabilite edecek şekilde, yani <laughs> oraların canını okuduktan sonra e, rehabilite edecekmiş. Yani dedi ki eğer maden arazisi varsa ve burada zeytinlik varsa zeytinlikler kesilecek, maden çalışmaları başlayacak. Bu e, peki burası neyle alakalı? Bunu yine e, Ayşegül Kasap'ın haberinden öğreniyoruz. Onu da ekrana getireceğiz şimdi. Meğer Muğla, Milas, Akbelen beldesinde yüz elli dönümlük bir e, zeytin arazisi varmış ve burada maden ruhsatı almak için çalışmalar yapılıyormuş. Ve bu şirkette ne hikmetse Limak'a, o beşli çetenin ayaklarından bir tanesine aitmiş. O yüzden resmi gazetede, devletin yönetildiği, hükümetin yönetildiği resmi gazetede Limak şirketine özel bir haberde bir gece yayınlanıvermiş. Hani Pervin Buldan diyor ya, parlamento seçimleri daha önemli. Hiç öyle değil Sayın Eş Genel Başkan. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı e, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bize çok yol gösteriyor. Tekrar bir nöbetçi editörde görüşmek üzere. Hoşça kalın.